Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere bir kalem kutumda ne var videosu çekiyorum. Daha demin yaklaşık 5-10 dakika önce Beni Tanımanız adlı, Beni Tanıyın adlı bir video çektim. O videoda benimle ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Yapabilirsem o videonun da aşağı linkini koyacağım yapabilirsem. Hemen kalem kutuma geçelim. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. İlk önce benim kalem kutum Faber-Castell'in yeşil bir kalem kutusu. Bunu ben bir kitap evinden aldım. Yaklaşık 30 liraya, 32 liraya falan denk geldi. Şöyle göstereyim. Böyle. Görüyor musunuz? Böyle yeşil. İki gözden oluşuyor. Önde istekler gibi bir fileli bir de cırt cırtlı bölüm var. Hemen o ön gözünden başlayayım. Şurada da şöyle ipleri var. Alalı 2-3 hafta oldu. Eski kalem kutum Elçin'in şu ip açılmalı kalem kutularından da artık onu sevmedim. Şu şekilde göstereyim. Böyle. Hemen şu fileli gözünden başlayalım. Burada genelde derste kullandığım şeyler var. Faber-Castell'in bir yeşil silgisi var. Mikro markasının bir simli ucu var, kabı simli. Derslerde bizim kitap okuma saatleri oluyor okulda. Onun için böyle bir mıknatıslı kitap ayrıcı gibi bir şey var. Koyayım şunu. Ondan sonra Mikro markasının yeşil 07 uçlu bir uçlu kalemi var. Sonra genelde derslerde kullandığım, bunu da yeni kullanmaya başladım. Bunun artık şurası falan gitti. Şurası siyahlandı falan. 07 Faber-Castell'in bir kalemi. Bunun yenisini aldım ama var evde aynı renginden. Onun şurası kopmuştu, onun şeyi. Hiçbir düzenleme yapmadım dediğim gibi. 3 tane de kurşun kalem var. Kurşun kalem kullanmıyorum. Resim dersi için bazen kullanıyorum. Bazen de hani böyle kompozisyon, şiir falan yazarken kullanıyorum. Bir tanesi Faber-Castell'in. Genelde uçlu kalem olarak, yani kurşun kalem alırsam genelde alıyorum. Faber-Castell alıyorum. Böyle üstünde böyle kuru kafalar olan bir kurşun kalemi ve iki tane de kırmızı ve yeşil olmak üzere kurşun kalem var. Bu fileli göz bitti arkadaşlar. Dediğim gibi derste genelde bunları kullandığım için bu gözde bunlar yer alıyor. Şöyle koyalım hepsini hızlı hızlı. Zaman Ondan sonra şurada böyle şey bir göz var, böyle cırt cırtlı. Burada genelde renkli kalemlerim duruyor. 3 tane Umix markasının bir kendi şey kalem diye aldım, mat yazan kalem diye aldım. Simli kalem çıktı ve renklerini birbirini tutmuyor. Şu gördüğünüz böyle hafif koyu mavi gibi. Bu siyah yazıyor. Bu da mosmor yazıyor. Yani renkleri bu böyle yazıyor. Bu böyle yazıyor. Bu da böyle koyu mavi gibi böyle yeşilimsi yazıyor. Bunları bir kırtasiyeden aldım. Şöyle göstereyim. 3 tane aldım. Tanesi 1 TL'ydi. Ama vermeyin bu kalemlere fazla diyeyim ben size. Evet. Ondan sonra şunun bir rengi daha olacaktı da nereye kaybolmuş ya? Allah Allah. Ha, buradaymış. Arka göze kaçmış. 5 tane Faber-Castell'in tükenmez kalemi, yani tükenmez kalem gibi renkli yazan kalemleri var. Bunları çok seviyorum. 1.25'e. Şunların ikisini 1.25'e Truva'dan almıştım. Bunları da 1 lira evin okulun yanındaki kırtasiyeden almışım. Bunlardan ben de hepsi bütün renkleri vardı ama fakat onların hep şu arkaları çıktı. Mesela bakın lacivertin arkası çıktı, ben de buna yapıştırdım. Bunlar da bence çok güzel. Burası da şöyle cırt cırtlı gözü göstereyim şöyle. Burası da böyle boşaldı. Burada da dediğim gibi renkli kalemlerim duruyor. Muhtemelen şu üçünü çıkaracağım ama tam emin değilim ama zaten yazmıyorum. Sadece süslemelerde falan. Sonra burada başka bir göz, herhangi bir göz yok. Hemen şu arkadaki göze geçelim. Burada da genelde lazım olursa diye koyduğum şeyler var. Bir tane şeffaf post-it çıkıyor. Böyle şeffaf, ödevleri unutmamak için. Bir tane Melody mi? Mikro'nun bir makası çıkıyor. Çok bebeksi biliyorum. Şöyle bir cetvel çıkıyor. Cetvel takımı aldım plastiklerden ama hep getirmeyi unutuyorum. Bu da işte iletki, gönyeyi falan götürmüyorum.
Allah'ın kitabın varsa siktir ol git başımdan.
Yani böyle bir cetvel var. Şu şekilde 30 santimlik buraları dalgalı.
Yapsana, niye yapmıyorsun? Vallahi
Böyle bir cetveli var. Bunu o yüzden aldım. Yani pek bir anlamı yok. Faber-Castell'in bir tane şöyle bir üçgen şeklinde kalem tıraşı var. Şunu alabilirsem.
İki tane Faber-Castell markasının tükenmez kalemi var. Hoca bizi quiz yaptığında başkalarının kağıdını karışık toplayıp karışık olarak dağıtıyor. Biz de arkadaşlarımızın quizlerini okumuş oluyoruz. Faber-Castell markasının bir tane fosforlu işaretleme kalemi var. Bunun bende pembesi, yeşili, mavisi bir de kırmızısı var. Bu rengi daha çok işaretlemeye uygun olduğu için bunu taşıyorum. Yani sözler derslerde yazıyorum. Şöyle fosforlu. Bunu da 2.75 almışım bir kırtasiyeden. Gerisi tahta kalemi. Bir tane Mikro'nun bir kartuşlu tahta kalemi var. Biliyorsunuz bunlar beyaz tahta kalemi ve beyaz derken beyaz tahta <laughs> uygun tahta kalemi ve şu kartuşu hemen zaten 75 kuruş mu ne böyle değiştiriyorsunuz. Bunun bende siyahı vardı. Din kültürü hocamızda kaldı. Şu sesi çok <laughs> seviyorum. Ben de ondan dolayı almadım. Bu da ucu biraz kalın ve çok mürekkepli yani. Hemen böyle mürekkepi akıyor gibi bir şey oluyor. Burada bir tane de sakız çıktı. Sade falım. Diğerleri de Schnorman markasının tahta kalemleri. Daha iki tane, bir pembe bir de kırmızı olmak üzere tahta kalemim var. Bunlardan Schnorman bu arada merak edenler için ben araştırdım. Kardan adam demek. Bu da böyle. Şu şekilde göstereyim. Bu siyahı. Ucu ezildi bunun. Bu mavisi. Ya mavi dediğimde böyle su yeşili gibi. Kırmızı ve yeşili. Evet arkadaşlar, benim kalem kutumun içindekiler bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Benim de merak ettiğiniz sorular varsa aşağı yorumlar kutusuna yazarsanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.